Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Zula Fan Club'ın katkılarıyla hazırlamış olduğu Çöl Şahini adlı keskin nişancı silahı ile tek mermide kaç kişi öldüreceğimizi test edeceğiz. Bu arada Sami ve Furkan arkadaşıma şimdiden hoş geldiniz diyorum ve oyunumuza başlıyoruz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sence olur mu? Tek kişiyle.
Bence olmaz gibi geliyor ya.
Tek mermiyle.
Artı bir falan silahımız olsaydı belki olabilirdi.
Deneyip göreceğiz.
Artık şimdi uygulama olarak deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Biz şimdi arka arkaya geçelim şöyle.
Bakalım, deneyelim. Hazır mısınız abi?
Hazırız biz.
Hadi bismillah. Ona arkadakini vurdu. Seni vurmadı oğlum.
Vallahi ikimiz de aynı anda aldı zannettim.
Yok, aynı almadı. Önce Furkan'ı aldı, sonra seni aldı. Yani olmadı.
Önce Sami olmaz.
Ben yani. Bir de nereden yapalım? Bir de ben yukarı mı çıkayım? Yukarıdan mı yapsam?
Bir de yukarıdan alalım abi.
Benim mouse çok kasıyor ya. Abi durun orada, bir de buradan yapalım. Ben bir de göğsünüze mi sıksam? Bir de göğsünüze sıkayım bir dakika. Evet, göğsün yukarısına vurduğun zaman daha çabuk etkili ölüyor. Ona ölmedi. Sami 9 canım mı var kardeşim?
5 canım var.
5 canım <laughs> var. Tutturamamışım. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çöl şahini keskin nişancı silahıyla olmadığını gördük. Sponsorumuz linki açıklama kısmındadır. Zula ile ilgili paylaşım yapmaktadır. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.